Dolgu yaptıracaklar dikkat diyelim. Avrupa Birliği amalgam dolguyu yasaklıyor ama bu dolgu yüze yapılan dolgu değil. Detaylar haberimizde. Avrupa Birliği halk arasında siyah, gri veya gümüş dolgu olarak da bilinen ve civa içeren amalgam dolguların kullanımını 1 Ocak 2025'te yasaklayacak. Amalgam dolgu sadece diş hekimi tarafından gerekli görülmesi halinde yapılacak. Yani bu dolgu dişle ilgiliydi. Avrupa Parlamentosu civa kullanımını azaltacak yeni kurallar konusunda üye ülkelerle gerçekleştirilen müzakerelerde anlaşma sağlandığını açıkladı. Halkı ve çevreyi korumak için hazırlanan yeni kurallara göre Avrupa Birliği ülkelerinde 1 Ocak 2025'ten itibaren amalgam dolgu yasaklanacak. Yani bu eskiden kullanılan gümüş renkli olan dolgu. Amalgam dolgu sadece hastanın özel tıbbi ihtiyaçlarına dayalı olarak diş hekimi tarafından kesinlikle gerekli görülmesi halinde uygulanabilecek. Sağlık sistemlerini geri ödemelerde amalgam dolgunun alternatiflerini kapsayacak şekilde güncellememiş olan ülkelerse yeni uygulamayı 30 Haziran 2026'ya kadar erteleyebilecek. Avrupa Birliği'nin amalgam dolgu ihracatı da 1 Ocak 2025'te yasaklanacak. Dolgunun üretimi ve ithalatı ise 1 Temmuz 2026'dan itibaren tamamen yasak olacak. Avrupa Birliği'nin mevcut kuralları kapsamında 15 yaşın altındakilerin, hamile ve emziren kadınların diş tedavisinde amalgam dolgu kullanımı yasaktı. Avrupa Birliği'nde amalgam dolgu nedeniyle yılda yaklaşık 40 ton civa kullanılıyor. Yeni kurallar bu aşamadan sonra üye ülkeler tarafından onaylanmasının ardından Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayımlanarak yürürlüğe girmiş olacak. Konuyla ilgili yorumlarınız varsa videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.